Efendim, Sayın Bahçeli bugün bir çağrıda bulundu ve şunları söyledi. DEM Parti'ye el uzatması, önce Türkiye Partisi olmaları konusunda dedi bir çağrımız var. Nasıl değerlendiriyorsunuz Sayın Bahçeli?
DEM Parti zaten bir Türkiye Partisi. DEM Parti e, kendi içindeki temsiliyetler başta olmak üzere Türkiye'deki bütün halkların ve inançların e, temsil edildiği, var olduğu bir parti. Ve biz Türkiye'nin genel anlamda e, doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine kadar barış ve huzur içinde mücadele e, içinde olması için mücadele eden bir siyasi partiyiz. Türkiye'de biz özgürlükleri, Türkiye'de biz barışı, adaleti savunurken, Türkiye'de yoksulun, işçinin, emekçinin, kadının, doğa ve insan hakları savunucularının savunularını savunurken biz bir Türkiye Partisiyiz zaten. Ve Türkiye Partisi olduğumuz için biz bütün bunları savunuyoruz.
Efendim grubunuzda bir e, yol temizliğinden bahsettiniz. Bir yeni anayasa süreçleri için neyi kastettiniz yol temizliği derken?
Ee, yeni bir anayasa yapımına ihtiyaç olduğunu her daim belirttik. on iki Eylül Anayasası'yla gidilemez. Yol temizliğinden bahsini ettiğimiz bugün yargıda çok fazla hatalar var. Orada bir düzenlemenin yapılması, başta Kobani ve Gezi davası olmak üzere ahim kararlarının uygulanması, Türkiye özgürlüklerin son derece kısıtlandığı bir ülke konumuna gelmiştir. Özgürlüklerin kısıtlanmasının ortadan kalkması, asgari düzeyde demokratikleşmenin sağlanmasıyla ilgili yol alınmalıdır. Bugün en temel gündemlerden biri ülkede açlık, yoksulluk. Bu konuda çok ciddi adımlar atılmalı. Bu ülkede bir insan dahi yatağa aç girmemeli. Bu düzenleme yol temizliklerinden birisidir. Ve yine aslında çok önemli konulardan biri olan, bütün Orta Doğu'yu ilgilendiren, yakinen ilgilendiren bir konu savaşlar. Bölgenin etrafını, içini, Türkiye'nin sınırlarına dayanmış olan savaşların bu ateş çemberinin ülkemize yansıma ihtimali elbette yüksektir. Ve Türkiye'deki bütün siyasi partilerin ve Türkiye'deki bütün siyasi oluşumlarının ve demokrasi güçlerinin bunu büyük bir olgunlukla, büyük bir genişlik ve dirayetle değerlendirmesi lazım. Savaşlara karşı biz barışı nasıl tesis edebiliriz? Onun için tabii ki Türkiye'nin iç barışa ihtiyacı vardır. Türkiye'de iç barıştan en temel kastımız bir yandan Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözülmesi, öte yandan da elbette bahsini ettiğimiz özgürlükler alanının ciddi bir biçimde genişlemesi ve orada radikal bir dönüşümün sağlanması diye özetleyebiliriz.
Evet, Tülay Hanım, aynı zamanda yeni bir dönemin başlangıcı mesajları da verildi bir Ekim'den itibaren. E, M H P lideri Devlet Bahçeli de partinize yönelik de aslında kapatılmalıdır çağrısı da yapmıştı ama şimdi daha ılımlı mesajlar görüyoruz. Yeni dönem, yeni bir başlangıç mı sizin için de?
Kendilerinin tabii ne kastettiğini, ajandalarında ne olduğunu bizler bilmiyoruz. Bize açıklanmış ya da kamuoyuyla paylaşılmış bir şey olmadığı için bizler yapılan konuşmaları yorumlayabiliyoruz sadece. Ve eğer yeni bir dönem açılacaksa bu yeni dönemin açılması biraz önce bahsini ettiğimiz yol temizliğiyle ilgili olan bir şeydir. Bugün Türkiye'de gerçekten kronikleşmiş olan bir sorun var. Türkiye'nin demokratikleşmesinin önünde engel, Kürt sorununun barışçıl ve demokratik çözüme kavuşması bu anlamıyla önemli bir adım olacaktır. Yargıda, yargının bugün bu kadar saray taraftarı olması, e, A Y M kapatılsın denecek kadar ileriye giden adımların atılması, geçmiş dönemde çok eleştirdiğimiz ve doğru bulmadığımız konular. Bu konuda tabii yargıyla ilgili e, adımların atılması e, çok önemli ve elzemdir. E, bu konularda e, atılacak adımları biz de izleyeceğiz hep beraber. Buradaki normalleşme midir, iç barış mıdır, kavramı, ismi ne olursa olsun somut olması gereken şey Türkiye'deki bütün bu sorun zincirinin çözümüne dair sağlıklı bir politik programın ortaya çıkması gerekiyor.